Kendisi bir antikolog. Yani ben onu buldum.
Teşekkür ederim.
Hani vardır ya arkeolog, o da bir antikolog çünkü eksper olarak o eski tarihi eserlerle ilgili mahkemelerde olan davalarda bile hep kardeşimizi götürüyorlar.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bu eser mi, ne kadar eder, neler bilir kişi olarak orada yönlendiriyor. Burada da İstanbul'un bu kalbinin attığı noktada da çok güzel mezat yönetiyorsun. Sana çok teşekkür ediyorum. İnsanlığınla, güzelliğiyle bugün bana bir espri yaptı. Boş çerçeveyi almış getirmiş. <laughs> Dedi ki abi dedi bir fotoğraf çekebilir miyiz? Fotoğrafı çekti. Dedim ne yapacaksın? Altına yazacağım. Son antika. Beni öyle mi satıyorsun?
Estağfurullah. Şimdi ben Fatih Bey'i buraya niye çağırdım? Beni alkışlasın diye değil.
Evet. Evet.
Fatih Mühürdar da kendisi aslında aynı zamanda hocalık da yapıyor okullarda. Bunu biliyorum ben.
Evet.
Nerede böyle bir sanat festivali olsa hiçbir maddi karşılık beklemeden koşan bir insan. Bakın samimi söylüyorum.
Sağ ol.
Ben kendisini alkışlamanızı rica ediyorum. Çünkü gerçekten sanat için koşturan bir insan.
Sağ ol canım benim. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Ben de bir koleksiyonerim.
Muhteşem.
Senin gibi zaman zaman horhora gelirim.
Evet.
Sevgili kardeşimden eksik olan parçalarımı tamam, tamamlıyorum. Bende de ünlüler ve aksesuarları diye. Yani Barış Manço'nun yüzüğü, işte Süleyman Demirel'in şapkası, Semih Saygıner'in imzalı stakası falan. Bunun gibi çok geniş kapsamlı bir koleksiyonum var. bin dokuz yüz yetmişten beri buna gönül verdim. Ee, sevgili Metin kardeşim de bana yardımcı oluyor.
Teşekkür.
Tabii sevgili Mehmet Taşdiken abimizin o geniş, engin tecrübesinden yararlanmaya çalışıyorum.
Estağfurullah.
Yani burada böyle beraber işte bu güzel festivali de biraz sonra da sevgili başkanım gelecek. Onunla birlikte de böyle güzel bir şekilde e, bu festivali geçiriyoruz. Bu akşam bizim son gecemiz ama bu mezata muhakkak katılın. Herkes için güzel şeyler var.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum canım benim.
Sağ olun.
Ne zaman istersen yanındayım.
Hizmetlerinden. Sağ olun, teşekkür ederim. Evet. Mezatımız başlıyor efendim.
Başlayalım.
on numarayı rica ediyorum. Mezatımız başlıyor. Meraklı olanlar yavaş yavaş standımıza doğru, sahneye doğru yaklaşabilirler. on numaralı parçamız geliyor. Birazdan bayraklar uçacak burada. Evet, Selanik Bankası hisse senedi. Eski Selanik Bankası'nın hisse senedi. bir lira var mı efendim? bir lira. bir liram var. iki liram var. iki liraya satıyorum. Satıyorum iki liraya. üç liram var. dört liram var. dört liraya satıyorum. beş liram var. yedi liram var efendim. yedi liraya satıyorum. dokuz liram var. Satıyorum dokuz liraya. on liram var. on liraya satıyorum. Selanik Bank orijinal hisse senedi. on liraya satıyorum. Saat on beş var efendim. on beş liraya satıyorum. Satıyorum on beş liraya. yirmi liram var. yirmi liraya satıyorum efendim. Orijinal bir hisse senedi Selanik Bank'ın eski. yirmi liraya satıyorum. Saat yirmi beş liram var. yirmi beş liraya satıyorum. Satıyorum yirmi beş liraya. Sat. Sat. Tamam. Teşekkür ederiz. Evet. on dokuz numara geliyor efendim. Cam şişe. Tahta kurusu ilacı şişesi. Vallahi ilginç. Üzerinde hiç yok şu anda, merak etmeyin. Eski dönem bir liram var. Satıyorum bir liraya. Satıyorum. bir liraya satıyorum bu tahta kurusu. Niye talep yok? Huylanma pozisyonları. Alıcı var efendim. Ee, kendisi tahta kurusu şişeleri biriktiriyor. Fatih Mühürdar incelemek istiyor. Evde tahta kuru mu var abi?
Vallahi en son bana eğer satmıştı. Eve eğerle gidince hanım dedi ki sen ne yapıyorsun dedim. Aldım dedim. Niye aldın? Rekabete girdik. Metin öyle bir tatlı rekabet etti ki. Ya dedi götür bunu kime veriyorsan ver. <laughs> Şimdi de bana tahta kurusu ilacı şişesi veriyor. Ama ben naftalin şişesi de almıştım. İkisini yan yana koyarsak takım olur mu hocam bunların böyle? Vallahi.
Farkında mısın? İşçi, işçilik de güzel yani.
Eskiden.
Çıkarma var üstünde. Bakayım. Evet, bir tahta kurusu e, şey olmuş, resmini koymuşlar üzerine. Cama işlemişler.
Nerede?
Birazdan bir kişi kalmayacak burada.
Evet alıyorum bir lira. Tamam satın. Ha peki bir lira varmış. Peki bir şey söyleyeyim. Ee, bunun filiti de var mı? Eskiden filit vardı, hatırlar mısınız? El kaldırsınlar bir filiti hatırlayanlar. Değil mi? Bunu böyle sıkardık. Efendim sivrisinekte de sıkardık. Naftalin konur. Bir de D D T vardı. D D T'yi hatırlayanlar var mı? Eskiden böyle bitlenenlerin falan kafasına D D T de koyarlardı. Fakat ne kadar zararlıymış ya.
Yok, o kadar değil abi.
Koydular ya, bizim mahallede Fethiye teyze vardı. Kafasına döktüler kadıncağızın. Sık böyle taraklan da tararlardı.
Ama şimdi
Onun yavşak derler. Yavruları vardı, o yavrularını almak için. Hatta gaz yağı dökenler bile vardı. Herkes bir şey bulurdu yani. En son kadın saçsız kaldı. <laughs> Evet, ben bırakıyorum.
sen e, sabotaj için geldin abi buraya.
Aa, biz rekabete girdik. Evet, kaç lira? iki lira.
iki liram var efendim.
Üç lira. Bir sen mi dedin? İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Ver gitsin abi ya. Vallahi ver gitsin.
dokuz liraya satıyorum. Satıyorum dokuz liraya. Satıyorum dokuz liraya. on var mı?
Sat abi sat. Vallahi çocuk çok iyi girdi rekabete.
Sattım. Teşekkür ederim.
Allah hayırlı etsin. Tahta kurusun. Tahtınız kurusun derlermiş.
Teşekkürler Fatih'ciğim.
Vallahi.
Kaç?
İstibdat döneminde yasaklamışlar Yıldız Sarayı'nda tahta kurusu kelimesini kullanmayın demişler. Çünkü tahtın kurusun anlamına geliyor diye. O yüzden de kaldırmışlar. Evet.
Alkış Fatih Mühürdar'a, renk kattı sağ olsun.
Evet. Gitti mi efendim? Gitti. Ee, böyle haşerat falan olursa beni çağır abi.
Estağfurullah, estağfurullah.
Haşerat şişeleri. <laughs>
Evet, dört numara hisse senedi geliyor efendim.
Evet.
Bakır ve mamulleri.
Efendim şu anda bu güzel festivalimizin oluşmasında büyük katkıları olan, göreve geldiği günden beri hakikaten büyük reformlar yapan, sanatın, sanatçının dostu, kültürümüzün dostu, iyi günümüzde, kötü günümüzde hep yanımızda olan Beyoğlu Belediye Başkanı, Belediye Başkanımız Ahmet Misbah Demircan'ı alkışlarımızla alalım. Sayın Başkanım, ilk günümüzde de gelmiştiniz. Bizi hiç yalnız bırakmadınız. Çok teşekkürler.
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Antika Festivali geçen sene ilkti. Bu sene ikincisini yaptık. Çok hızlı yükseldik. Tepe başından Taksim Meydanı'na geldik ama burası da bambaşka yani. Gerçekten kaç kişi ziyaret etti bilmiyorum ama yani böyle on binlerden fazladır. yüz bin, iki yüz bin ne saydık mı bilmiyorum ama birisi sayıyordu.
Evet Sayın Başkanım.
Belki birkaç yüz bin. Sonuçta Beyoğlu İstanbul'un özeti, hattı zatında Türkiye'nin özeti. Biz bütün dinler, bütün diller, bütün kültürler Beyoğlu'nda yaşıyor diyoruz ama Sivas'ta da öyle, Adıyaman'da da öyle, Diyarbakır'da da öyle. Bütün coğrafyamızda birlikte yaşama, beraber olma kültürümüz var. Ve bunun ürünleri elbette mimariden bu antika objelerde gizli. Dolayısıyla onların elden ele naklediliyor olması kıymetli. Gelecekte inovasyona, tasarıma ilham olması açısından da kıymetli. Yani Antika Festivali'ni antikaya meraklılar için elbette yapıyoruz. Ama gelecekte yeni tasarım yapacak, inovatif düşünen gençler için de yapıyoruz. Bu bir kültür aktarımıdır. Geçmişten geleceğe köprü. Kökü mazide ati olmak. Dolayısıyla bu duygular içerisinde Antika Festivali'ni gerçekleştirdiğimiz için ben gururluyum. İyi ki Çukurcuma var, iyi ki antikacılarımız var. Ee, elbette kültürümüz var ve biz de bunları sergileyebiliyoruz. Ben emeği geçen herkese, bütün antikacılarımıza burada huzurunuzda teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Çok çabuk geçti. Yetmedi. Bir on gün daha olsa bir on gün daha da olabilir. Yani hiçbir zaman yetmez. Ama çağrımız şu. Seneye yine buradayız. Malzemeleri toparlayalım. Belki bir parça daha uzun yapabiliriz. Yani on beş günü bulabiliriz. Böyle bir şey yapabiliriz. Gelecek sene hazırlanalım. Çünkü Sahaf'a da böyle başlamıştık. Sahaf Festivali'ne başladığımızda kitap yoktu. Sonra gelecek senenin sahafında sergilenmek üzere kamyon kamyon kitap biriktirenler oldu. Şimdi bizim sahafa geleceklerin herhalde birkaç tır malzemesi vardır. Bir sene bekliyorlar. Hatta şöyle oldu. Anadolu'dan, değişik vilayetlerden otobüslerle dolup sahaftan eser toplamaya gelenler bile var. Evet, bu da Beyoğlu'na yakışır zaten. Taksim Meydanı'na yakışır. Taksim Meydanı suların Taksim olduğu yer ama kültürün, sanatın birlikte yaşamanın Taksim olduğu yer aynı zamanda. Söyleyeceklerimiz bunlar. Ee, mutluyuz. İyi ki antikacılarımız var diyorum.
İyi ki başkanımız
Efendim,
Evet.
var Beyoğlu'nda.
Sayın Başkan'a burayı sadece bir antikacılar bedesteni olmaktan çok daha öte bir kültür platformu haline getirmeyi düşündüğü ve bu konuyla ilgili de bize güvendiği için ben de arkadaşlarım, ekibim adına ona ufak bir hediye takdim etmek istiyorum.
Mehmet Taşdiken'e özel teşekkür ediyorum. Mehmet Taşdiken'i şöyle tanıtalım. Burada Fransız Sokağı adıyla Cezayir Çıkmazı bölgesi var. O bölgenin ihya edilmesinde, e, oraya insanların gelmesinde çok e, çalışmalar oldu. iki bin üçteydi. Ben de iki bin dörtte başkan oldum. O gün bugün Mehmet Bey'i tanırız, tanışırız. Birbirimize ilişkimiz var. Seviyor. Kültür organizasyonlarını seviyor. İyi ki var işte. Beyoğlu da böyle bir şey. Bir yandan şanslıyım, böyle insanlar var. Bir yandan da eleştirenler de bol var. Sıkı bir yer yani <laughs> burası. Ama iyi ki varsınız. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederiz. Üzerinde, üzerinde şöyle yazıyor, anlamlı bir şey bu.
Memnuniyetle alıyorum.
Fallahi hayrü hafıza yazıyor. Yani Allah kesinlikle iyi işleri yapanları korur. İyi işleri korur. Siz de iyi işler yapıyorsunuz. Hem iyi işleri hem de hem de sizi korusun.
Evet. Şöyle bir göreyim.
Firuze üzerine yapılmış.
Evet, çok doğru. Gerçekten çok güzel.
Evet, anlamlı olduğunu düşünüyorum.
Sağ olun, var olun. Evet, bunun anlamını yaşatmaya devam edeceğiz.
Teşekkür ederiz her şey için. Evet. Evet.
Beraberiz. E şimdi geleneksel sanatçılarımız geliyor. on gün onlarlayız. Sonra inovasyon haftası var. Sonra arada film festivali var. Sonra sahaf var. Sonra sinema var.
İş bitmez Mehmet Bey.
Evet, inşallah.
İş bitmez.
İnşallah.
Herkese buraya can veren, hayat veren, katılımlarıyla bizleri heyecanlandıran takipçilerimize, burada bulunan insanlara, herkese müteşekkiriz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Sezonu da böylelikle kapatmış olduk ama siz mezata devam edebilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Sabaha kadar yolu var.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun Sayın Başkanım.
Değerli belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sanatın, sanatçının, kültürümüzün dostu Ahmet Misbah Demircan'a çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarımızla uğurluyoruz kendisini. İyi ki varsınız başkanım.